Merhaba sevgili dostlarım, Hobi Dünyamı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir model göstereceğim arkadaşlar. Modelim erkek çocukları için, kız çocukları için yeleği çok güzel olur, battaniye çok güzel olur. Evde arta kalan iplerinizi değerlendirme açısından çok güzel bir model. O yüzden hemen hızlıca bir şekilde anlatıp başlamak istiyorum arkadaşlar. İpimi Himalaya'dan kullandım. Tabi siz evde iplerinizi değerlendirmek isterseniz hangi ipiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil arkadaşlar. Çünkü bu göstereceğim model her renge de yakışıyor. Karışık renklerde olsa hiç fark etmez. Ebruli renkte kullanabilirsiniz. Veya kaç çeşit renk evde varsa onu da değerlendirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tığımda 2 numara kullandım. Besmele çekip başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Yorum atarsanız, like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce zincir çekmeyle başlıyorum arkadaşlar. Fazla zincirlerimi çekerken sıkmadan rahat bir şekilde zincirlerimi atıyorum. Bu şekilde. Örneği göstermek için bu kadar yeterlidir benim için. İpimi doluyorum. 1, 2, 3 tane aslıyorum. Dördüncüye batıyorum. Ve trabzan yapıyorum arkadaşlar. Hemen yandakine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Hemen onun yanındakine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Hemen onun yanındakine batıyorum. 1, 2 defa da kapatıp trabzan yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapıp dönüyorum arkadaşlar. Modelimi göstermek için bu kadar yeterli arkadaşlar. Ben sonuna kadar bitirmedim. Siz de işte battaniye veya yelek yaparsanız zincir arttığı zaman buradan kesip sıkıştırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Bir açılma falan olmaz modelinizde. Buradan kestiğiniz zaman sökerseniz hemen sıklaştırıyor zaten. Tersten olduğu için. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Döndüm.
İpimi doladım. Bakın ilkine batıyorum. Normal bir tane trabzan yaptım. İpimi doladım. İkincide arkadaşlar hemen onun, bakın bu ilkine batmıştım ya. Hemen onun yandaki ikincisinden bak içinden geçip arkadan geçip önden çıkarıp 1 2 2 defa da kapatıyorum böyle arkadaşlar. İpimi doladım. Hemen bakın onun yanına zincirime batıp trabzanıma batıp bir trabzan yaptım. Hemen bakın buraya bir trabzanın tepesine batmıştım. Bir trabzan yapmıştım. Hemen onun altındaki trabzanın içinden geçerek iki defa da çıkarıyorum. Bakın bu şekilde. İpimi doladım. Hemen onun yanına trabzanın tepesine batıyorum. İki defa da çıkarıp trabzan yapıyorum. Hemen yine aynı şekilde bakın. Aynı buraya ikili trabzan yapıyorum. Hemen onun bakın burada zaten bir boşluk var. Hemen onun dibine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Hemen onun bakın bir altına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Hemen onun yanına batıyorum. Trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Battığım bu trabzanın tepesinin hemen altındaki trabzanın içinden geçiyorum ve bir trabzan yapıyorum. Yani bir tane üstte arkadaşlar, bir tane trabzanın tepesinde, bir tane de trabzanın içinden tığımızı geçirerek o şekilde modelimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın sonuncu zaten hemen önünde zincir var. Sonuncuyu da aynı şekilde içinden geçtim. Zinciri kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Zincir bizim yanlarımız olacak arkadaşlar. Evet, zincire bastım. Bir tane trabzan daha yaptım. Ve burada ipimi koparacağım arkadaşlar. Sadece ilk sırada modelimizi oluşturabilmek açısından ilk sırada düz trabzan örüyoruz. İkinci sırada modelimizi çıkarıyoruz ortaya arkadaşlar. Ondan sonra ki sıralarda her renk bitişinde ipimizi koparmamız gerekiyor.
Bu ipleri de ne yapacağız diye düşünmeyin. Bu ipleri de arkadaşlar modelimizi yaptığımız zaman, bu köşeye geldiğimiz zaman modelimizi ipimizi içinden geçirerek ipimizi yok ediyoruz. Hem başlangıç kısmında hem de bitiş kısmında bu iplerimizi yok ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sıramı bitirdim. Hemen burada başlangıçta çektiğim 3 tane zincir vardı. O zincirin tepesine batıyorum ve renk geçişimi yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu kadar ip bırakmam yeterli. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. İpimi doladım arkadaşlar. Bakın burada ilkinde hemen trabzan tepesine batmıştım. Bir trabzan yapmıştım. İkincisinde ben trabzanın içine batıp bir trabzan daha çıkarmıştım. Burada da tam tersini yapacağım arkadaşlar. 3 tane zincirimi çektim. Hemen ilkinin arasından geçerek, bakın bu şekilde tekrardan göstereyim. İlkinin arasından bu şekilde geçerek modelimi kuruyorum arkadaşlar. Yani bir tane modelimi kaydırdım. Hemen ipimi doladım. Hemen bakın onun dibinden hem ipimi yürütüyorum hem de trabzanımı yapıyorum. Yaptım arkadaşlar. Hemen bakın onun yanından zaten trabzanla bizim kurduğumuz model belli oluyor arkadaşlar. Ondan hiçbir sıkıntınız olmasın. Bakın hemen şurada dibine batarak normal tepesine batarak trabzan yapıyoruz. İkincisinde hemen bunun arasından geçerek trabzan yapıyoruz. Hemen bakın onun dibinden şöyle göstereyim. Hemen onun dibine bakın. Böyle dibine batarak onu şaşırırsanız arkadaşlar sayınız eksilmiş olur. Modeliniz de bozulmuş olur. Ona hemen dikkat edin. Bakın hemen dibine batıyorum. Tepesine yaptım. Hemen onun bir altına, yanındakinin bir altına arasından geçerek modelimi kuruyorum. Hemen bakın hemen zaten benim kopardığım ipim de hemen benim önüme geldi. Yani benim kendim düzeltmeme gerek kalmadı ve kendiliğinden şimdi ipim gidiyor arkadaşlar.
Bunu da bu şekilde, pardon. Sonuncusunu da arkadaşlar normal bir şekilde trabzan yapıp bir tane zincir çekip koparıyoruz arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Ben şimdi büyük bir parçada yapıp hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben büyük bir parçada yaptım. Sizlere yani daha güzel görünmesi açısından, çünkü küçük parçada pek belli olmuyor. Videonun fazla uzun olmaması açısından mecbur küçük bir parçada yapıyorum. Hem sizin sıkılmamanız için hem de videonun çok uzun olmaması açısından arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yaptığınız zaman gerçekten erkek çocuklarına da çok güzel yakışacak diye düşünüyorum. Hem hırka olur, süveter olur, kazak olur, bebek battaniyesi olur. Hem de siz kendi evinizdeki iplerinizi değerlendirme açısından harika bir model olur. Dediğim gibi sadece ilk başlangıçta modelimizi kurabilme açısından ilk rengimizi ilk sıra yapıyoruz. Yani ilk sıramızı sade trabzan yapıyoruz. İkinci sıramızda aynı rengimizle modelimizi kurup bundan sonraki renk geçişlerinde iplerimizi koparıp, bakın arkaya da göstereyim size arkadaşlar. Arkası bile ayrı bir güzel. Arkasını dahi kullanabileceğim bir model gerçekten, bakın. Şöyle göstereyim. Arkası o kadar harika tatlı duruyor ki. Gerçekten yani arkasını bile kullanabilirsiniz. Öyle güzel bir model. Arkasında da gördüğünüz gibi kopardım, hiç bir tane ip ne bu uçta ne bu uçta hiç kesinlikle gözükmüyor. Çünkü ikinci ipe geçiş yaptığınız zaman bu ipinizi de onunla beraber yürütüp zaten kaybediyorsunuz arkadaşlar. Evet, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Başka bir günde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.